Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kardeşimle birlikte oynuyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar ben bağlandım. Süper Kar It Y bağlan diyor. Ben aldım onu. Ödül avı oynuyoruz arkadaşlar. Ödül avı açıldı. Daha bugün. Saat 1.18 gecenin birinde çekiyoruz videoyu. Arkadaşlar adam gelmiş. Adam gelmiş, benim haberim yok. Ben nasıl öldüm? Hiç anlamadım. <laughs> Vallahi nasıl öldüğümü ben de bilmiyorum. Enerjim daha fazla ya ben. Emir şöyle geçelim. Sen niye kırdın ki? Ben hiç anlamadım.
Sana ne?
Bayağı da şey, bayağı çok ya, çok kötü ya ovası. Emir adamlar öldü mü?
Ha. Ha. K K K K K K K K.
You are dead, you are dead. Geber geber. Hop, senin burada ne işin var? Sen şöyle gel, sen şöyle gel ya, gel ya. Öl be. Şöyle. Tamam, adam öldü. Ama şey atıyor. Bir nedir ki o? Arkadaşlar küçücük bir şey yiyeceğiz sandım. Oh. Oh, şurayı da öldürdüm. Hop hop hop, öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Ben öldüm.
Geberdik. Arkadaşlar adam var. Adam var. Hem de çok kötü ya. Ya bayağı kötü ya. Çok kötü. Şu an yeniliyoruz. Tek bir kişi öldü böyle güzel bir dayaklık hissettiren.
Tamam. Tamam öldüreceğim. Hadi gel. Aa.
Emi ben öldüm. Ben öldüm. Ya yenildik arkadaşlar ya. Çok belli.
Hayır. O hiç kimse beni öldüremez.
Arkadaşlar yenmeye çalıştım. Ama olmadı. Yenildik. Yenildik arkadaşlar. Tekrar oynayacağız.
Ve tekrar oynayacağız.
Şimdi ay bana bir şeyler oluyor ya. Bombacı abi geldi. Ya da bombacı dayı mı diyeyim?
Bence bu bacıyla açıyor.
Huh.
Oldu.
Doldu doldu.
Daydacı mülayim. Ne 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 ne. Huy ay, ölme ölme. Of arkadaşlar. Adamların var ya öyle bir güzel öldürdük ki öf. Vallahi ya baksana arkadaşlar. Oh! Gel sen de. O da geberdi.
Abi adamları öldüre öldüre şey kazanıyormuş. Ne oldu?
Mermim kalmadı.
Benim mermim var.
Saldı.
Evet.
Aa, ben öleceğim. Ölmemek istiyorum. Emi diğer adamın var ya işte. Emi ben öldüm.
Ben gördüm.
Arkadaşlar şunu bir gebertelim ya. Var ya sen niye geliyorsun şuraya?
Evet.
Şurada adam var gördüm.
Ben gördüm.
Ve ikisi de gitti.
Ya sen gerçekten böyle mi?
Abi senin için sürprizim var artık. Ya öldüm. Öldüm.
Evet. Cool.
Şunu da gebertelim şöyle. Öf. Ne geliyorum be. Ve arkadaşlar bu turu kazandık. %90. Yani 100. %100.
Maçı kazandı. Bu maçı abi geldi ve o yıldız oyuncu.
Kazandık bu maçı. Ve çıkalım.
Evet.
Büyük kutu geldi. Ya karakter çıksaydı ya. Arkadaşlar olay büyük kutu mu ya bu? Ay ay ay. Şöyle savaşçılara bir bakalım.
Easy. Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar bunu ben 1000 kupaya ulaştığımda alacakmışım. Ben de 1000 kupa. 812 kupayım ben de. Az kaldı.
Time for trouble.
Çok az kaldı. Geleceğim. Arkadaşlar ben bir şey almıştım ya. Almışım ama yok.
Aldım ama yok arkadaşlar. Evet. Aldığım şey cidden yok. Arkadaşlar ben şunu almıştım. Aynen bunu almıştım. Ama he doğru. Ama ne için ki? Neyse. Hazır diyelim. Ama tamam hazır diyelim. Hazır demeyelim. Çift olarak oynayacağız arkadaşlar. Hesaplaşma hadi. Hazır de. Hazır de Emi. Giriyoruz arkadaşlar bu tura. Kazanabileceğimizi düşünüyorum. Oo çok güzel. Şu üstte de var. Ben oraya da gittim. Saldırıya başladım Emir.
Abi. Abi.
Ama saldırıyamadım bir.
Kaç kişiyi ben öldürdüm biliyor musun?
Gel gel sen gel. Aa.
Abi iki kişiyi ben öldürdüm.
Vallahi de. Olabilir.
Evet valla. Ulan sen kime karışıyorsun? Abi.
Sen öldün mü? Sen öldün mü? Ben de öldüm.
5 saniye bekleseydim.
Emir ama canım azdı. Tekrar oynayalım. Şöyle hemen. Artık hızlı oynayalım. Teşekkür ettim. <laughs> Bu kadar hızlı bir şekilde. Ortadaki şeyi de aç. Ve saldırdım.
Saldırdım da.
Emir bak ben de iki kişiyi ben de öldürdüm. <laughs> Ne var? Şöyle ilerleyelim. Tamam. Aha. Adamlar birbirleriyle kapışıyor. Ve ben de gittim. Ya iki saniyede oradan oraya gittik ya. Arkadaşlar adam. Ya. Onu geberseydim var ya çok iyi olurdu. Saldır Emi saldır, ben de oradayım gel. Saldır.
Sana bulduk.
Evet aynen saldır. Tamam. Canını doldur, mermini doldur. Haberin olsun.
Tamam dolduralım.
Emi bunlar ezik. Ay ay vallahi ezik. Tamam bitti. Kazandık arkadaşlar.
Ve tekrar oyna diyelim.
Tekrar oynayamıyoruz arkadaşlar. Ah, kutuyu açalım. Karakter çıksın ya bir kere de. Niye karakter çıkmıyor ki? Yok benim alacağım bir şey. Şöyle. Brawl TV ne? Dünya çapında 3 seviye Brawl Stars oyuncuları izle. Arkadaşlar bu ne ben de bilmiyorum. En iyi Brawl Stars oyuncuları. Canlı canlı izliyoruz. Arkadaşlar çıkalım bundan. Hemen şuradan geliyorsun. Brawl TV'ye basıyorsun.
Watch out, here I come.
Hadi hazır diyelim. Ama şey oynayacağız. Elmas kapmaca.
Watch out, here I come.
Ya da arkadaşlar savaş topu oynayacağız.
Time for trouble.
Ve ben bunu seçeceğim.
Jess will fix it. Time to get constructive. Where will I put my friend?
Hadi başlayalım. Başladık arkadaşlar.
We can do this.
Tam bir ezik gerçekten.
Broken beyond repair.
Şöyle atalım şu tarafa. Çok güzel.
Jess will fix it.
Arkadaşlar benim attığım şey olmamış. Hayır, hayır. Hayır.
I'm number one. Oh no!
Ay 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 çok kötü, çok kötü.
No!
Anam anam hayır nasıl oldu ya? Adam gücü varmış ya.
Where will I put my friend?
Aa, hayır. Oh, top son anda arkadaşlar. Arkadaşlar bu toptur. Top. Top. İşte aynen. Arkadaşlar ben de ilerliyorum. Topu alacağım.
Great spot.
<laughs> İşte ben böyle yaparım. Oo arkadaşlar. Bu maçı kazandı. Yeah, öyle bir kazandık. Çok güzel oldu.
Where will I put my friend?
Bunu seçelim. Hazır de. Arkadaşlar şimdi başlayacak. Oo. Tamam. Çekişmeli olsun ya, bu da berabere kalan.
Evet he. Ne vuruyorsun adam?
Arkadaşlar ben tek ben kaldım. Ay. Hop hop dur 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 dur. Olmadı. Olmadı. Yapamadık. Böyle oldu.
Gol.
Oo.
Gol. Gol.
Ben aldım arkadaşlar topu. Emir onu öldürün ya.
Ne?
Bir tane adam var yanımda. Ben gitti ya. Hepsini öldürün. Artık. <clears throat>
Buna Allah
Emir. Emir, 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 Emir.
Ben daha yeni giriyordum. Huu. Gol attı.
Ya bu bir yere kırmıyor ki arkadaşlar. İşte bu çok kötü oldu. Bir yere kırmıyormuş, sekiyormuş. Benim kıracak bir şey lazım ama onu da almak istemiyorum ki. Şu bul.
Ama Colt da güzel.
Check out my guns!
Tamam, Colt aldım.
Pain.
Emi çık onunla. Ya da tamam.
Ay gerek yok, ben çıkarım.
Diyorum ben bunu aldım. Hayır, diğerini seç.
Hayır sen seç.
Diğerini seç. Bak.
Sen seçebilirdin.
Diğerini seç.
Time for trouble.
Başlayalım. Vallahi. Tamam. Hemen ortaya giden. Ortaya gelseydin ya. Emi ortaya gel demedim mi ben sana?
Burada adam var.
Evet. Huu! Kardeşim sen benden ne istiyorsun? Ben ezik olduğumu mu düşünüyorsun? Orada savaşsınlar. Birbirlerini yesinler. Yediler. Yeterince.
Dur.
Sıra artık bana geldi. Arkadaşlar kardeşim öldü. Bekliyorum arkadaşlar burada. Arkadaşlar buldum. Ve ilk saldırıyı başlattım. İkinci adamı da buldum. Ve o da bitti. Kazandık arkadaşlar bu turu.
Gerçekten
Çıkacağız arkadaşlar. Çok güzel.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar şimdi de elmas kapmaca bir tur. Başla. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar benim karakterimin aynısı var. İşte bu çok kötü oldu. Benim karakter çok güçlü biliyorsunuz. O kadar güçlü değil de öylesine söylüyorum. Efsanevi olsaydı keşke. Ya ama efsanevi olabilecek kadar güçlü.
Lan oğlum sen benim karakterimsin, anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun, anlıyorsun, evet. Evet ama bilmiyorsun. Arkadaşlar diğer adamda bir sürü elmas var. Bence saldırmasa daha iyi olur. Geriye çekilmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ama ben geberdim.
Ayım ölmüş mü?
Aa, adam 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 adam, ben biliyordum adam var. Adam olduğunu ben biliyorum yani. Ya arkadaşlar adam şu 7 elmaslı benim karakterden, onu almam lazım. Emir öldürmüş.
Sizi göreceksin.
Gideceğim şimdi.
Ayı
Ve onu çok güzel bir şekilde öldüreceğim. Ama ölmüyor işte. Ölmüyor. Ölmüyor. Şu an delireceğim burada.
Ama ben Kasti'yi öldürmeye çalışıyorum ama ayı da öldürdü.
Arkadaşlar. Sanırım bu maçı yenemedik. Tam orada gördüm ya. Arkadaşlar çıkış diyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Too pretty for pain.
Evde kalın Türkiye.